Evet. Lehu davetul hak. Diyor fihi vechani. Burada iki vecih var. Yani bu iki şekilde yorumlanabilir, anlaşılabilir bu davetul hak. Ahaduma birincisi en tudaf davetu ilel hakkellezî huve nakidul batıl. Yani hak batılın zıddı olan manadadır. Yani hani hak diyoruz, yani batıl olmayan anlamında hak olan. O zaman bu idafetü mevsufi ile sıfatı olur. Yani hak davet Allah'ındır. Kema tudaful kelimetu ileyhi fi kavlike kelimetul hakkı. Nasıl ki kelimetul hakkı ifadesinde de kelime hakka idafe edilince burada hak batılın zıddıdır ve bu min idafeti mevsufi ile sıfatıdır. Bu da öyle. Ve böylece neye delalet ediyor? Liddilaleti ala enne davete mulabisetun lil hakkı muhtassatun bihi. Ve böylece delalet eder ki davet, yani bu İslam'a olan davet, tabi çünkü diyor lehu, Allah'adır hak davet. Yani dolayısıyla İslam'a olan davetin hak olduğu, batıl olmadığı ve bu hak davetin de muhtassatun bihi. Ala enne davete mulabisetun lil hakkı muhtassatun bihi. Yani bu davet hakla ilişkilidir. Yani hak bir davettir. Hakka mahsustur. Ve enneha bima'zilin minel batıli. Ve bu davet, yani Allah Celle Celaluhu'nun yaptığı bu davet batıldan uzaktır. Yani batıl bir şeyle ilişkisi yoktur. Vel mana, o zaman cümlenin manası, ayetin manası, ennallah subhanehu ve teala, Allah Teala yud'a, ona davet edilir, dua edilir. Feyestecibu davete. Allah davete icabet eder, duayı kabul eder. Ve yu'ti da'iye sualehu in kâne maslahatun lehu. Ve Allah Celle şe'nuhu dua edene isteğini verir eğer onda bir maslahat varsa. Fekânet daveten mülabiseten lil hakkı. Böylece hakka mülabes, yani hakla ilişkili bir davet olmuş olur. Yani dolayısıyla tabi bu durumda o zaman davet dua anlamında olur. Ama ben mana verirken <clears throat> ilkin o duadan ziyade İslam'a olan, tevhide olan, Kur'an'a olan daveti ifade ettim ki o manada kanaatimce uygundur. Belki değinir buna. Daveti dua anlamında yaparsak, yani hak dua Allah'adır. لِكَوْنِهِ حَقِيقًا بِأَنْ يُوَجَّهَ اِلَيْهِ الدُّعَاءُ. Çünkü o duanın kendisine yapılmasını layık olan biridir. Yani dua yapılacaksa dua ona yapılmalıdır. Niye? Evet. Lima, sayfayı değiştir. Lima fi daveti, çünkü onun duasında, ona yapılan duada minel mecdi, minel cedva ve nef'i. Nefa, cedva için atfı tefsirdir arkadaşlar. Yani matuf aleyhi açıklıyorsa ve isterseniz daha farklı bir ifadeyle şöyle diyelim. Eğer matuf ile matuf aleyhi eş anlamlı iseler, matuf ve matuf aleyhi eş anlamlı iseler, müteradif iseler, o zaman atfa atfu tefsiri diyoruz. Yani çünkü o matuf ile matuf aleyhi açıklamış oluyorsunuz. Burada minel cedva ve nef'a ve nef'i öyledir. Atfu tefsirdir. Bihilâfi mâ lâ yenfa'u ve lâ yücdi duâuhu. Duası fayda vermeyene gelince, yani mesela onların putları, onların elleriyle oydukları o heykel ilahları, onlar fayda vermez onların duası. Dolayısıyla onlara yapılacak dua batıl bir duadır. Boştur, anlamsızdır, faydasızdır. Ama Allah'a olan dua hak duadır. Olması gereken duadır. Batıl falan değil. Çünkü o dua kişiye bir takım dünya ve ahirette bazı faydalar getirmektedir. Bu birinci mana. Ve sani İkinci mana en tudafe ilel hakkellezî huvallah. Yani burada hak Allah'ın ismi olması ve idafe ilamiye olması, be mana lam olması. Ala mana o zaman şu mana şöyle: davetul med'uvvel hakkellezî yesma'u feyucib. Yani Allah'adır o hak olan dua edilen, med'u dua edilen, o hak olan med'u ki işitir ve icabet eder. İşte Allah'adır o hak olan dua. Tabi bu manaya kanaatimce şöyle bu mana sıkıntılı gibi görünüyor. Çünkü lehu var. Zaten davetül hakkı eğer biz el hak Allah'ın ismi olarak kabul ettiğimizde zaten o izafe terkibi o davetin ona mahsus olduğunu söylüyor. O zaman lehu'ya gerek kalmıyor. Bu açıdan kanaatimce birinci mana daha düzgün, daha doğrudur. Ve anil Hasan, Hasan Basri'den şöyle rivayet edilmiş. El hakku huvallah. Burada hak Allah'ın ismidir. Ve kullu duaun ileyhi davetul hakkı. Ve ona olan her dua hakka olan bir duadır. Evet. Fe en kulte ma vecu ittisali hâzeynil vasfeyni bima kablehu. Bu iki vasfın ma kabliyle ilişkisinin veci nedir?
Hocam
Efendim? Evet.
demiş ittisalu hadeyni vasfeyni bima kablehu ibaret nesefi ve ittisalu şedidil mihal ve lehu davetul hak.
Ha, evet. Yani bu iki vasfın makabliyle ilişkisi şöyle, yani şedidül mihal terhib ifade eder. Korkutma. Bu lehu davetul hak da tergibtir. Peki bu ikinci iki vasfın burada makabliyle birlikte ittisalının veci nedir? Kultu. Amma ala kıssati Erbed fazahirun. O hani Erbed ile Amir bin Tufeyl, bunlar ikisi Resulullah'ın yanına gidecekler.
Ve niyetleri kötüdür. Resulullah'ı vurmaktır. Ve Erbet Amir'e diyor ki, yani ikisinden Erbet herhalde Amir'e diyor ki ben onu konuşturacağım, onunla konuşacağım, sen de ben onu veya Amir diyor onu konuşturacağım, sen de ben onu konuşmayla meşgul edince kılıçla vur onu, öldür. Ve tabi Resulullah'ın yanına varıyorlar. Amir Resulullah'la konuşuyor. Ve diyor ki bana şöyle sana biat ederim ki ehlül veber benim olsun, ehlül meder senin olsun. Ehlül veber yani çadırdakiler benim olsun çünkü daha fazlaydı. Ve evdekiler senin olsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da ona dedi ki hayır sen yiğit adamsın, yani savaşçı bir adamsın, atları sana verelim. Yani atları sana olması noktasında biat edelim. O yok diyor ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir müddet böyle Resulullah'la konuşuyor ama Erbet'ten bir hareket çıkmıyor. Ondan sonra kalkıp Resulullah'ın yanından ayrılıyor ve hatta kendisine göre de haşa Resulullah'a karşı bir tehditte de bulunuyor ve diyor ki لَأَمْلَأَنَّ الْوَادِيَ رِجَالًا مُرْدًا وَخَيْلًا جُرْدًا. Ben diyor bu vadiyi senin karşısına böyle tüy bitmemiş yiğit adamlarla ve çıplak atlarla bu vadiyi dolduracağım senin aleyhinde. Ve tabi ayrılıp gittikten sonra Amir Erbed'e diyor sen niye vurmadın? O kadar onu konuşturdum. Erbed de cevaben diyor ben ne zaman vurmak istediğimde sen benimle onun arasına giriyordun. Seni de vurmak istemedim. Ve ondan sonra o Erbed'e bir şey yıldırım çarpıyor, geberiyor. Bu Amir bin Tufeyl de o demin dediğimiz gibi bir deve kanseri gibi bir hastalığa yakalanıyor. Çok acı çekiyor ve Benu Selul kabilesinde bir kadının evinde o acı içerisinde eguddetul kegudedil ba'iri ve mevtun fi beyti seluliyetin ifadesini söylüyor. Bu artık bir nevi darbe mesel gibi de oluyor. Evet. İşte diyor bu Erbed'in kıssasına göre fazahir. Yani bu ittisal veci zahirdir. Çünkü bir kere onlar <clears throat> Erbet ile Amr bin Tufeyl Resulullah'a öyle kötü niyet besleyince, zarar vermek isteyince Allah onlara daha ağır bir azap verdi. Ve huve şedidül mihal. Dolayısıyla لأن bakın söylüyor zaten. لأن إصابته بالصاعقة mihalun minallahi. Çünkü ona yıldırımın isabet etmesi Allah'tan gelen bir plandı ona bir. Ve mekrun bihi, bir tuzak, bir plandı min haythu lem yeşur, fark etmeyeceği, anlamayacağı şekilde. Yani farkında olmadığı bir halde. Ve kad da'a Resulullah ala sahibi bi kavlihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun arkadaşı olan Amir bin Tufeyl'e de şöyle bir duada bulundu. Allahümme hsifhuma bima şe'te. Allah'ım sen ikisini dilediğin bir azapla batır. Fe ucibe fihima, Resulullah'ın ikisiyle ilgili duası da kabul edildi. Dolayısıyla bu yönüyle fekânet davvetu davvete hakkı. Resulullah'ın duası Allah'a yaptığı hak bir duaydı. Yani Hak Teala olan Allah'a duasıydı ve o duası da kabul oldu. Evet. Yani dolayısıyla bu şekilde bu ayetin ve bu iki vasfın makabliyle münasebeti anlaşılmış oluyor. Ve amma alel evvel, şayet ayetlerin bu kıssayla ilgili değil de birinci manaya göre ki şey umumi yorumlamıştı. O zaman fevaidun lil kefareti ala mücadeletihim Rasulallahi bihululi mihalihi bihim. O zaman bu kafirlere karşı şöyle bir tehdit oluyor ki onlar Resulullah'la mücadele ederler, sürdürürlerse Allah'ın azabı onların üzerine vakı olmakla ve huve şedidül mihal onları tehdit etmiş oluyor. Ve icabeti daveti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem in da'a aleyhim fihim ve Resulullah'ın duası eğer onların üzerinde beddua ederse Resulullah'ın duasının da kabul edileceği yönüyle de yine kafirler ne yapılmış oluyor? Tehdit edilmiş oluyor. Evet.
وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ yani وَالْآلِهَةُ الَّذ۪ينَ يَدْعُوهُمْ kuffaru, kafirlerin dua ettikleri ilahları ise ki onlar da min dunillah, Allah'ın dışında olan o ilahları ise la yestecibune lehum bi şeyin. Onlara hiçbir şeye, hiçbir dualarına icabet edemezler. Min talebatin, bir şey min talebatin. Yani hiçbir dualarına o ilahlar icabet edemezler. Çünkü acizdirler. Ne zarar verebilir, ne menfaat verebilirler. Dilsiz, sağır, kör, şey, camit hay varlıklardır. Yani cansız varlıklardır. Nasıl şey yapabilirler? İlla kebasıtı keffeyhi ilel mâ'i liyebluğa fah, o Allah'ın dışında dua ettikleri ilahların durumu, yani onların o ilahlara olan durumuyla deki o ilahlara yaptıkları dua ile ilgili durumları şuna benziyor. Kebasıtı keffeyhi ilel mâ'i liyebluğa fah. İki elini suya uzatıp ta ki efendime söyleyeyim ne yapsın? Ağzına su götürsün. İlla isticabeten ke isticabeti basıtı keffeyhi. O ilahlarının onların davet dualarına icabeti şu iki elini, iki avucunu suya uzatanın icabeti gibidir. Ey ke isticabetil ma'i men basata keffeyhi ileyhi yatlubu minhu en yebluğa fah. Yani şunun gibidir. Demek ki bir kişi iki elini suya uzatıyor ve yatlubu minhu, sudan şunu istiyor. En yebluğa fah. Diyor ey su ağzıma yetiş. Halbuki vel ma'u cemadun. Su cansızdır. La yeş'uru bi bastı keffeyhi ve la bi ataşihi ve hacetihi ileyhi. Su ne onun avuçlarını kendisine uzattığının farkındadır, ne onun susamışlığının farkındadır, ne onun yani o dua edenin ihtiyacının farkındadır. Ve keza su la yakdiru en yucibe duaahu ve yebluğa fahu. O su onun o elini suya uzatarak suya haydi gel ağzıma yetiş, beni suyla doyur. Onun o davetine asla icabet de edemez. Ve la Ve la yakdiru en yucibe dua ve yebluğa fahu. Ve ağzına da yetişemez. Ve kezalike ma yedunuhu. İşte onların da dua ettikleri bunun gibi cemadun, cansızdırlar. La yuhis. Cemadun la yuhissu biduaihim. Onların dua ettikleri ilahları onların dualarını hissetmeyen bir cansızdır. Ve la yestati'u icabetehum. Ve asla onları icabet edemez. Ve la yakdiru ala nef'ihim. Ve asla onları fayda da veremez. O cansız ilahları. Ve kîle, bir kavle göre de şöyle ayet yorumlanmış. Şubbihu fi killeti cedva duaihim li alihatihim. Onların duaların ilahlarına olan faydasının azlığı noktasında, yani onların ilahlarına yaptıkları dualarının faydasız olması noktasında onlar neye benzetilmişler? Bimen arada en yagrifel ma'a biyedeyhi liyeşribehu. Şöyle bir adama benzetilmişler ki o suyu avuçlayıp içmek ister. Febasatahuma, ellerini açar. Naşiren asabihi. Parmaklarını böyle düz tutar. Yani bu şekilde, yani böyle parmaklarını bükmez, düz tutar. Felem telka kefahu minhu şey'a. O düz avuçları içerisinde sudan bir şey bulmaz. Velem yeblugh tilbetehu min şurbihi. Ve içme noktasındaki isteğine ulaşmaz. Yani illa kebastı keffeyhi, yani iki avucunu açan, iki avucunu açıp da su almak isteyen bir adam nasıl ki onun avucunda su durmaz, değil mi? İşte onlar da o ilahlarına yaptıkları duaların hiçbir faydası olmaz. Ve kuri'a vellezine ted'ûne, yani sizin kendilerine dua ettiğiniz bittâi kebasıtın keffeyi bittenvini. Ted'ûne öyle okunduğu gibi kebasıtın keffeyi o da idafeyle değil tenvinle okunmuştur. İlla fi dalal. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, Zemahşeri'nin usulü şudur.
Ayeti ele aldığı ayeti tefsir ihtiyacını duyduğu yerleri alıyor. Yani bizim diğer müfessirler gibi ayetin tamamını almıyor. Tabi bu eğitim yönünden ayetin topluca manasını daha böyle somut bir şekilde anlama noktasından sıkıntılı bir yöntemdir. Çünkü bazen böyle geçmiş ayeti unutuyorsunuz. Onun ne söylediğini kaçırıyorsunuz, unutuyorsunuz. Dolayısıyla ayetin tamamı mana verilmezse tefsirde doğrusu pek faydalı olmuyor. Onun için diyor illa fi dalal. Sadece ayeti bu. Herhalde ve ma duaul kafirine illa fi dalal. Bak illa fi dalal kelimesi almış. Yani illa fi diya'an boşunadır o kafirlerin duası. Yukarıya çık. Herhalde odur. Ve ma duaul kafirine illa fi dalal. Evet. Ve ma duaul kafirine illa fi dalal. Evet. İn. İşte diyor tamam. Ve la menfaate fî, hiçbir faydası yok. لِأَنَّهُمْ اِنْ دَعَوُ اللّٰهَ لَمْ يُجِبْهُمْ. Niye? Onların tabi burada وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ umumidir. Dua mastar failine idafe edilmiş, mef'ulu mahzuftur. Ve mef'ulu bilerek tamim için hasf edilmiştir. Yani kafirlerin kafir oldukları sürece duaları ister putlarına olsun ister Allah'a olsun boşunadır. لِأَنَّهُمْ اِنْ دَعَوُ اللّٰهَ لَمْ يُجِبْهُمْ. Eğer onlar Allah'a dua etseler Allah onların dualarına icabet etmez, kabul etmez. Ve in da'avul alihete lem tastati icabetehum. Eğer ilahlarına dua etseler ilahları da onlara icabet edip dualarını kabul edemez. Çünkü öyle bir numaraları yoktu. Evet arkadaşlar. Burada duralım. Caiz mi? Caizdir.
Cezakumullah hayran.
Eyvallah.
Allah.